Yeah. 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 Düştük ama durmadık, biz aynı yoldayız. Karanlıktan çıkarken hep yanımdaydınız. Sokak bize git dedi, biz yine buradayız. Koştuk kader önümüzden, şimdi yıldızdayız. Kardeşlerim yanımda, düşmanlar uzamda. Kazandım sonunda, inatla inancımla. Geçtim o dar sokakları, umutla sabrımla. Biz hala buradayız hem de alnımız ak adımdan. Sokak bana ders verdi, her gece sert geri. Düştüm ama pes etmedim, kalbim hep dert yeri. Çocukken elim boştu, şimdi cebim pert değil. Ayağa kalktım dostum, artık yolum ters değil. Karanlık çok öptü beni, gölge yaptı örtü beni. Dertler önüme çöktü, ben tekmeledim dört birini. İhanet görmüş gözlerim artık seçer doğru yeri. Yanımda kalanlar belli, dostluğun en zor türü. Zaman bana vurdu ama dayanmayı öğrendim. Kader kapıyı kapattı, tekmeyle geri döndürdüm. Kazandıkça sustular, konuştukça güldürdüm. Düştüysem de kalktım, başarının sahibiyim ben, gördün. Aynı yola baş koyan, aynı acıyı taşır yanında. Dost dediğin kalır yanında, karanlık bile düşmez ardından. Düştük ama durmadık, biz aynı yoldayız. Karanlıktan çıkarken hep yanımdaydınız. Sokak bize git dedi, biz yine buradayız. Koştuk kader önümüzden, şimdi yıldızdayız. Kardeşlerim yanımda, düşmanlar uzamda. Kazandım sonunda, inatla inancımla. Geçtim o dar sokakları, umutla sabrımla. Biz hala buradayız hem de alnımız ak adımdan. Çukurda büyüdük ama içimde ışık vardı. Gölge gölge üstüme çaktı ama içimde bir biz vardı. Meydan okudum kadere, ellerimde iz vardı. Bugün gülüyorum çünkü dün gözyaşım tuz kattı. Bir gecede kaybettim, bir ömürde güçlendim. Yalan dolu sözleri çöpe attım hep endim. Dostlarım yanımdaydı, acıları bölüştüm. Paylaştıkça çoğaldım, bölüştükçe büyüdüm. Başarı bir sonuç değil, inatla atılan adım. Geceleri kovaladık, gündüz oldu. Sonunda yarın düşman sustu bir anda. Dostlarım oldu çınarım, biz aynı yoldan geçtik. Bu yüzden sağlamım, anladın. Düştük ama durmadık, biz aynı yoldayız. Karanlıktan çıkar ne hep yanımdaydı. Sokak bize git dedi, biz yine buradayız. Koştuk kader önümüzden, şimdi yıldızdayız. Kardeşlerim yanımda, düşmanlar uzamda. Kazandım sonunda, inatla inancımla. Bu hayatın içinde zorlukla darıyla. Biz hala buradayız, omuz omuza yan yana.